Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Almanya'da muhalefet partilerinden küstah Türkiye talebi geldi. Almanya'da muhalefet partilerinden Yeşiller ve Sol Parti küstah bir şekilde Türkiye'ye silah ambargosu uygulanmasını istedi. Almanya'da muhalefetteki Yeşillerle Sol Parti, sözde insan hakları ihlalleri, Doğu Akdeniz, Dağlık Karabağ, Libya ve Suriye politikası nedeniyle Türkiye'ye silah ambargosu uygulanması için meclise teklifte bulundu. Almanya'da muhalefetteki Yeşiller ve Sol Parti, Avrupa ile Türkiye arasında yaşanan Suriye, Libya, Doğu Akdeniz ve Mısır gerilimlerini gerekçe göstererek Türkiye'ye yönelik silah ambargosu kararı alınması için meclise birer teklifte bulundu. Sol Parti'nin hazırladığı ve Türkiye'ye silah yok başlıklı teklif bu hafta Federal Meclis'e gönderildi. Önümüzdeki haftada meclis gündemine alınması bekleniyor. Her iki partinin çoğunluğu sağlamaları zor olsa da sunulan tekliflerle konu Federal Meclis'in gündemine taşınmış oldu. Sol Parti'nin hazırladığı ve meclise önceki gün gönderilen teklifte Ankara'nın modern silah sistemlerine sahip olmak istediği, geniş ve bağımsız bir askeri endüstri inşa etmeyi hedeflediği, kara, hava ve deniz kuvvetlerinin ihtiyacı olan büyük cihazların imalatıyla savaş tankı, uçağı, orta menzilli füze, insansız hava aracı ve denizaltı üretim kapasitesini genişletmeyi amaçladığı vurgulanıyor.